Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir fırsat aracıyla karşınızdayım. Aracım Chevrolet Aveo. 1.4 benzin LPG'li, muayenesi yeni. Yeniydi değil mi? Muayenesi yeni. Kaporta boyu olarak aracım çok düzgün. 10 üzerinden 7-8'i alır. Motorunda yürüyen herhangi bir problemi yok. Kilometresi 298 binde miydi? 298 binde. Lastikleri düzgün. Çelik jantı mevcut. Gel aracı gezelim. Aracım klimalı. 2008 model. Gel genel olarak bir kaporta boyu olarak arabayı bir göster. Sağ şasisinde ufak bir işlem var. Arkadaşlar bu aracı takipçilerimize özel sadece 200.000 TL.
199 bin lira.
Tamam, o 1000 lirayı çocuklara şey olarak vereceğiz. Yerimiz İstanbul Esenler'de. Bütün sosyal medya platformlarından takiplerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Çek.